Ya. Bak kadınlar melek melek. Biz kötüyüz ya. Ya kötüyüz diyorum. Neden biliyor musun? Bak erkeğin kafası hep gitgellidir böyle. Bildin mi? Böyle hep gitgellidir ama işte gitsen gidemiyorsun, gelsen gelemiyorsun, gitsen gidemiyorsun. Böyle bir şey işte.
Ey maşallah. Şengül Hanım'la durumlar nasıl? Senin aklını bayağı karıştırmış gibi. Bu ara böyle Şengül Hanım'ın evine çok gidip geliyorsun sen, ha?
Yok ya. Bebek falan var ya. Bebek olduktan sonra öyle gidip geliyorum yani. Öyle başka bir şey yok yani.
Ha onda.
Aa, bak o şakşukayı Şengül bir yapar ya. Uf, of ne biçim.
Peki Gönül Hanım? Gönül Hanım diyorum, hangi mezeyi sever?
Gönül hangi müziği sever? Hangi müziği sever? Bilmiyorum ya. Bilemedim yani.
Bilemezsin zaten. Orhan Bey nereden bileceksin Allah'ını seversen ya. Sen bana bir söyle hele ya. Sen Şengül Hanım'la kaç yıl evli kaldın?
20.
20 sene. 20 sene dediğim bir ömür ömür öyle kolay mı ya? O kadar hatırayı hani derler ya bir anda unutmak kolay mı ya? Ya şimdi Orhan Bey ben biraz haddimi aşacağım müsaadenle ama yani kusuruma bakmazsan birazcık haddimi aşacağım ben. Sen Gönül Hanım'ın yanında olmuyorsun be. Olmuyorsun arkadaşım, Gönül Hanım'la sen olmuyor. Sen onun yanında bir şey duruyorsun böyle. Nasıl diyeyim ben sana? Ya nasıl diyeyim ya tabirimi yanlış anlama, eğreti duruyorsun biraz ya. Bir mutsuzsun, böyle bir yüzün kararmış, omuzların çökmüş, öyle duruyorsun ya. Ama yani ya bence senin mutlu olduğun yer senin asıl ailen. Şengül Hanım, evlatların. Ya bak onların yanındayken bir yüzün ışıldıyor senin ya. Gözlerin çakmak çakmak oluyor. Orhancığım ya. Doğru muyum?
Doğrusu, doğrusu.
Doğruyum.
Öf ulan öf. Hayatımı mahveden kadın.
Yapma.
Ben bir hata yaptım Akif Bey.
Yapma. Orhan Bey yapma. Allah aşkına yapma ya. Ben duygusal adamım ya. Bak vallahi ben de sil şu gözünün yaşını ya. Vallahi ben de bak çok kötü oluyorum ya.
İnsanoğluyuz biz ya Orhan Bey. Vallahi bak insanız biz. Hata da yapacağız. Doğruyu da bulacağız. Düşeceğiz. Düştükten sonra kalkacağız. Yenileceğiz. Tekrar savaşacağız. Bak ne demiş adam? Ne demiş? Hafızayı beşer nisyanle malüldür demiş. Yani ne demek? İnsan hafızası unutmakla yaralanmıştır diyor. Ya bunların hepsini unutacağız. Merak etme sen ya. Ağlama ya.
Kocacığım ben böyle sinirlenince kendimi tutamıyorum. Öyle konuşuyorum boş boş. Özür dilerim kocacığım. Beni affet. Beni affet.
Şakşuka mı arıyor?
Ha?
Şakşuka mı diyor?
Ya deme şöyle ne olursun.
Tamam. Hadi ben tuvalete gidiyorum, sen konuş rahat rahat. Hadi canım.
Alo Gönül.
Kocacığım, neredesin, ne yapıyorsun? Neredesin? Müzik sesi geliyor falan.
Meyhanedeyim Gönül. Meyhanedeyim. Bu adam başka nerede olur ya? Meyhanedeyim işte.
Meyhanede misin? Aa, o şu alttaki meyhanede misin?
Alt üst ne fark eder Gönül? Alt üst olmuşum ya. Ne fark eder ya?
Aa, sen sarhoş musun?
Ha sarhoşum, ne var? Sarhoş olmasam her şey iyi mi olacak yani? Daha mı iyi olacak? Ha?
<laughs> Tamam dur şimdi bak ben seni hemen arabayla geliyorum, alıyorum, eve getiriyorum tamam mı? Bir yere kıpırdama. Tamam mı bir tanem? Ay bayağı sarhoş. Neyse. Şengül'le değil ya, meyhanede. <laughs> Tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.